Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Refleksör. Bugünkü videomuzda nasıl TikTok keşfete çıkma e, hilesi, daha doğrusu TikTok keşfete çık- çıkma hilesini yapacağız. E, alttan abone like atmayı unutmayın. Hemen uzatmadan videoya geçiyorum. Şöyle benim daha önce çektiğim e, deneme videosu vardı. Hemen paylaşa tıklıyoruz. Şuradan TikTok'la paylaşıyoruz. TikTok'tan paylaşıyoruz arkadaşlar. E, şöyle sesini kısayım ben. Şuradan arkadaşlar sonra gidiyoruz. Siz burada artık efekt mi ekleyeceksiniz, ekleyeceksiniz, ekleyin. Açıklama kısmına geldiğimizde şuradan e, şurası arkadaşlar açıklama kısmı, yeşil nokta gösterdiğim oraya. E, ben daha önce kopyalamıştım, hemen şu an yapıştır diyorum. Gördüğünüz gibi e, dört adet e, hashtaglediğim e, keşfet şeyleri var arkadaşlar. E, bunları e, açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Bunları yapıp arkadaşlar buradan etiket etiketler de buradan artık ne yapıyorsunuz? Siz kendinize göre videonuzu ayarlayacaksınız. Şuradan yayınla, yayınla deyip yayınlandıktan sonra arkadaşlar şöyle ben size verilerini göstereceğim arkadaşlar. Daha önce az önce hashtaglediklerimizin verilerini hazırlayıp geleceğim hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi OyunBaharı, şurada gördüğünüz gibi OyunBaharı dokuz yüz elli altı milyon etiketlenmiş. Şokedenlar iki yüz otuz yedi milyon, seni seçtim yüz doksan yedi milyon, ritimle değişim yüz elli bir milyon etiketlenmiş arkadaşlar. Tabii benim size önerdiklerim bunlar arkadaşlar. Siz e, biz daha fazlasını bulduk, daha fazlasını istiyoruz derseniz siz değişin. Değiştirin şunları, daha fazla, daha daha büyük sayılarda etiketlenmişlerse siz değiştirin, size kalmış. Ama benim önerdiklerim şunlar arkadaşlar. Şunlar çıkıyor genel. Genel olarak en üstteler, en üstte çıkıyorlar arkadaşlar keşfette. Bir de videomuz yayınlandı arkadaşlar. Şöyle şuradan videomuza geçelim. Ee, arkadaşlar videomuza geçip hemen e, gel geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuz şu anda yayınlandı. Şuradan e, keşfete çıkacaktır. Şu etiketleri takip edenler mutlaka ulaşacaktır. E, zaten bunun amacı şu etiketleri takip edenlere ulaşmaktır arkadaşlar. Şu zaten etiketleri dediğim gibi şunu dokuz yüz elli altı, e, şok edenleri iki yüz otuz yedi, seni seçtim yüz doksan yedi, ritimle değişimi de yüz elli bir milyon kişi etiketlemiş, e, etiketlemeye de devam ediyor ve etiketleyenleri takip ediyorlar arkadaşlar. Şu hashtagleri, hashtagleri e, arayanlar arkadaşlar direkt sizin videonuza geliyor.
Sizin videonuzu izleyip beğeniyor. E, bugünkü videomuz arkadaşlar bu kadar. E, alttan abone olmayı like atmayı unutmayın. E, gelecek videolarımızdan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın.